Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları.
Merhaba, ben Lokman Hekim Sağlık Koleji'nden Elif Bayır. Elifs takımının kaptanıyım.
Teknofest, aklım fikrim Teknofest, Teknofest, Teknofest.
E, merhaba, ben e, Lokman Hekim Sağlık Koleji'nde Elif Berra Altınışık, e, Elifs takımının sorumlusuyum.
Şimdi size Elifs takımının proje fikrini sunacağız. Elifs takımının yapacağı şey bir depremzede yatağı. Depremzede yatağı özellikle engelli ve çocuklar için çok yararlı olacak ve enkaz altında kalındığında e, daha hızlı şekilde iletişime geçirilecek. E, ölüm risklerini azaltacak bir yatak. Her kitleye uygundur. E, ve
E, kullanışlı ve içinde e, erzak kutusu, deprem çantası barındıran ve daha birçok şey barına, barındıran bir icattır.
Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest.